Hatırlarsınız ki zamanında Stick War Legacy'yi imkansız modda bitirdiğim, zombi modunda 20 gün hayatta kaldığım iki tane video çekmiştim. Ve bir videomun altında takipçim 395. misyonu hiç büyü kullanmadan bitirmemi istedi. Birazcık araştırdığımda bu görevin oyunun en zor misyonu olduğunu anladım. Ve ben de bugün imkansız modda hiç büyü ve kostüm kullanmadan bu görevi bitirmeye çalışacağım. Ben Hasagen ve gelin hep beraber bu zor challenge'ımıza başlayalım. Öncelikle oyuna başlarken söylemem gerekiyor ki bu çekeceğimiz video gerçekten çok zor olacak. Bu misyonda karşılaşmamız gereken bir sürü acayip güçlü düşman var. Ve hiç kostüm ve büyü kullanmadan bu düşmanları yenmemiz bayağı bir zor olacak. O yüzden eğer şimdiden konsept hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle başka çekmemi istediğiniz Stick Wars içerikleri varsa onları da yorumlarda yazabilirsiniz. Hemen başlayalım. Şimdi oyuna başlarken bize 40 tane yükseltme puanı veriyor. Sanırım bu yükseltmelerle bütün karakterleri geliştirebilirim gibi düşünüyorum. Hemen hızlıca hepsine basalım. Yükseltme puanımız maalesef ki hepsine yetmiyor. O yüzden burada bir karar vermem gerekiyor. Ya devi yükseltebilirim ya da heykelin bütün özelliklerini yükseltebilirim. Genel olarak düşündüğüm taktikte Spartalılar, okçular ve büyücülerle oynamaya karar verdim. O yüzden devle alakalı pek fazla bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Heykel boyutunu yükseltelim. Ya da ne olur ne olmaz diye kale okçusunu yükseltmektense devi yükseltelim. Belki devi kullanırız. Bence bu şekilde yükseltmelerimiz çok iyi oldu. Hemen göreve başlıyorum. Görevimiz başladı ve yapmamız gereken şey geceden kurtulmak. Şimdi hemen ufaktan bir incelemek istiyorum. İki tane madenci verdi bana. Ve o büyücü falan da veriyor. Ortada bir sürü maden var. O yüzden bence şu an 2-3 tane daha madenci çıkartalım. Ne kadar çok hızlı bir şekilde altın biriktirebilirsek o kadar çok asker basabilirim. Şimdi bana saldırmaya başladılar mı? Tamam, zombiler şu an geliyor. Şimdiki askerlerim bence yeterince düşmanları tutabilecek. Ama ben yine destek olabilmek için şöyle 5-6 tane normal asker basıyorum. Madencilerimi öldürmesinler de. Şimdi bahsettiğim gibi hiçbir şekilde büyü kullanmayacağım. Kostüm de yok. O yüzden çok dikkatli bir şekilde oynamamız lazım. Elimden geldiğince şu an kılıçlı asker basayım ve madenci basayım. Dediğim gibi ne kadar çok madencimiz olursa o kadar daha çok asker basabileceğiz. Bu arada 100 tane asker basabiliyormuşuz. Bu da bizim için çok iyi olacak. Normalde oyunda 50 tane asker basabiliyorduk. Şimdi ben askerlerimi birazcık ileriye doğru gönderiyorum ki madencilerim rahat bir şekilde çalışsın. Şunların ne olduğunu bilmiyorum. Bunlar büyücü gibi bir şey sanırım. Aa, bizim askerlerimize bunlar can veriyor. Çok güzelmiş. Oyun bize direkt bunlarla başlattıysa gerçekten çok zor olacaktır. Bundan eminim. Şu an askerlerim rahat bir şekilde zombileri tutabiliyor. O yüzden ben yavaş yavaş askerlerimi dizmeye başlayayım. Basabildiğim kadar Spartalı bastım. Bir yandan da askerlerimi izliyorum savaşabiliyorlar mı diye. Şu an sıkıntısız bir şekilde zombileri öldürebiliyorlar. Arkadan da büyücülerimiz askerlerimiz canını fulluyor. Kafamdaki plan kılıçlı asker yerine sürekli Spartalı basmak. Arkasına okçuları ve büyücüleri koyacağım. Bu şekilde ben elimden geldiğince tutabileceğimizi düşünüyorum. Çok zorlanırsa belki dev de basmaya başlayabiliriz. Şimdi bir sıkıntı çekmiyoruz. Hatta biraz daha madenci bassam mı diye düşünüyorum. İlk büyük düşmanımız geldi. Acayip büyük Spartalı bir zombi geliyor. Bakalım onu tutabilecek miyiz? Şu an hiç emin değilim ama canının yarısına kadar indirebildik. Çok da fazla şu an askerlerimi öldüremiyor. Tamam, rahat bir şekilde ilk büyük düşmanı yenebildik. Çok güzel. Burada tutmaya devam edeceğim askerlerimi. Bir yandan da madencilerim çalışıyor mu diye bakıyorum. Çalışıyor. Çok güzel. Okçu basmaya başlasam mı? Birazcık da okçu basalım. Şu an oyunun başlarında olduğumuz için haritanın hakimiyeti tamamen bizde ve bütün askerlerimi düşmanların orada tutuyorum. Arkadan da madencilerim çalışmaya devam ediyor. Asker göndermelerini beklerken bu arada size teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten kanalda Stick War Legacy videoları çok güzel bir ilgi gördü. Ve ben de bu içeriğe devam etmek istiyorum. Eğer sizin de bu içerikler hoşunuza gidiyorsa ve benim farklı farklı yapmamı istediğiniz challenge'lar varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan yavaş yavaş asker göndermeye başladılar. Şimdi kaç tane Spartalımız var? Bence birazcık daha Spartalı basalım.
Şöyle 5 tane daha bastım. Geri kalanını da okçu basacağım. Normal zombileri çok rahat bir şekilde öldürebiliyoruz. Şu an hiçbir şekilde zorlanmıyoruz. Ama bir an önce çıkartabildiğim kadar asker çıkartmam gerekiyor. Çünkü bu misyona en zor misyon demişler. Yani herkes bu görevden bu şekilde bahsettiyse yüksek ihtimalle bu kadar kolay olmayacak. O yüzden ne yalan söyleyeyim, ufaktan da bir korkuyorum. Askerlerimi şimdilik geri çekiyorum. Zaten yeterince rahat bir şekilde zombileri yenebiliyorum şu an. Birazcık biriksinler, bana doğru gelsinler istiyorum. Madencilerimiz de çok güzel çalışıyor. Birazcık daha madenci çıkartabiliriz ama bence şu anlık yeterli kalıyor. Bayağı bir altınımız oluyor çünkü. Şimdi yavaş yavaş da büyücü basmak istiyorum ama büyücü basmadan önce biraz daha okçu basayım mı? Zombiler yaklaşmaya başladı. Madencileri vurmasın diye tekrardan çektim. Kafamdaki plan bahsettiğim gibi Spartalılar zombileri bloklayacak. Arkadan da okçuların vurabildiği kadar hasar vuracak. Bir yandan da büyücü basabilirsek eğer kılıççılar yerine küçük küçük askerlerle hasar verebiliriz diye düşünüyorum. Aha yine büyük bir tane dev geliyor. Bakın Spartalılar ne kadar güzel bir şekilde blokluyorlar. Arkadan da bu arada bu büyücülerim çok güzel çalışıyor ya. Gerçekten bayağı bir hoşuma gitti bu büyücüler. Biz kontrol edebiliyor muyuz? Aa, büyücüleri harbiden kontrol edebiliyormuşum. Peki. Rahat bir şekilde ikinci devi de yendi. Şu an hiçbir şekilde zorlamıyor. Bu yüzden bir yandan da kafam karışmaya başladı. Gerçekten bu kadar zor değil mi yoksa neden bu kadar zor diye bahsediliyor bilmiyorum. Ama erkenden konuşmayalım. Hep beraber beklemeye devam edelim. Şimdilik ordumu en önde tutuyorum ve hiçbir askerim ölmemiş gibi gözüküyor. Bakın ilk başta bana verdiği Spartalılar duruyor. Garip bir tane okçu geldi. Canı da bayağı bir fazla. Bu okçunun bu kadar canı fazla olmaması gerekiyor ama Spartalımız baksanıza nasıl çalışıyor. Hiçbir şansı olmadı abi. Bu da sanırım özel bir karakterdi. Onu da yenmiş bulunduk. Arkadan zombi falan çıkartmıyor değil mi? Belki bakmayız arkadan zombi çıkartır bizi bayağı bir zor duruma sokar. O yüzden ufaktan da bir arkayı kontrol etmem lazım. Ne yapalım? Spartalımız bence şu anlık yeterli. O yüzden basabildiğim kadar büyücü basacağım. Şöyle 6 tane büyücü bastım. Onlar da çıksın. Yine özel bir düşman geliyor. Bu neymiş lan? Bayağı hızlı atak yapıyor şu an. Canı da çok fazla ama bir şey doldu. Aa, doldurunca yıldırım attı. Ama Spartalarımız şu an çok güçlü olduğu için bu asker de bizi hiç zorlayamadı. Bilmiyorum abi, şu an ben mi çok iyi oynuyorum yoksa hani neden bu kadar zor olduğunu bu misyonun çözemedim. Gerçi benim de yaptığım bir şey yok. Sadece Spartalı ve okçu dizdim. Oyunun zaten bize verdiği büyücüler de sürekli canlarını fullüyor. Ben tahmin ediyorum ki yüksek ihtimalle bu görevin en son boss'ları çok zorlu. Abi şu arkadaki zombiye bakın. Arkada kaldığı için askerlerim ona gelemiyor ve sürekli hasar veriyor. Nasıl yeneceğiz bunu? Biraz askerlerimi geri çekmem lazım ama çekmeyeceğim. O yavaş yavaş hasar vermeye devam etsin. Aha yine bir tane büyük zombi geldi. Ama biz bunu kolay bir şekilde yenmiştik. Sanki bunun boyu biraz daha büyük ama şu an bakıyorum kalkanını yere indirdi. Oha! Bütün askerlerimi havaya fırlattı. Canlarını da bayağı götürdü ama biz yine rahat bir şekilde canını yarıya kadar indirdik. Ve çok rahat bir şekilde bu devi de yendik. Allah Allah. Abi bu kadar kolay giderse bu video çıkmaz, boşuna oynamış olurum. O yüzden şu an ufaktan bir korkmaya başladım. Lütfen beni biraz daha zorla. Ya şaka gibi ama şu an oyundan beni biraz daha fazla zorlamasını istiyorum. Şu an 95 tane askerimiz var. 2 tane daha Spartalı bastım. Bir tane de normal okçu basayım. %100 yapmış oldum askerlerimi. Bu arada madencilerimiz o kadar çok çalışmış ki yerde maden kalmamış. Yine bir tane büyük bir zombi geliyor. Bu neymiş lan? Abi hayvan gibi bir şey geldi. Tamam, bu bizi biraz zorlayacak.
Acayip güzel bir dev. Kafasındaki şey de çok güzel olmuş. Baksana canını falan da göremiyorum. O kadar büyük ki. Şu an Spartalılar olmasa, normal askerler olsa bayağı bir hasar verir. Güzel güzel, yine rahat bir şekilde hasar vermeye devam ediyoruz. Arkadaki okçularım çalışmıyor. Büyücülerin çıkardığı bu askerlerden dolayı. Ama yine de Spartalarımız çok rahat bir şekilde bu devi de yenebildi. Lan devin çocukları geldi. Ama biz büyüğünü çok rahat bir şekilde yendik. Küçüğünü de zorlanmadan yenebileceğimizi düşünüyorum. Ben konuşurken direkt canı da gitti zaten. Ama fark ettim ki yavaş yavaş askerlerimizin canı da bitiyor. Şu büyücülerimiz olmasa bayağı bir zayiat vereceğiz ama büyücülerimiz sürekli canlarını fulluyor. Yani o yüzden oyun bana çok fazla torpil geçmiş gibi hissediyorum. Ama yine hala çok erkenden konuşup konuşup duruyorum. Aha, tam ben bunu derken abi bunlar ne? Yine farklı bir tane zombi geldi. Oğlum nasıl bu kadar büyük olabiliyorsun? Askerlerime bayağı bir zarar veriyor. Öndeki bütün askerlerim gitti. Okçularım saldırsanıza. Okçular niye saldırmıyor? Şu an hiç zayiat vermedik. %100 devam ediyoruz. Yine yenebildik. Anlamadım ama yine yenebildik. Tamam abi, ben bu görevi anladım. Yüksek ihtimalle bosslar gitgide daha çok güçlü bir şekilde geliyor. Şu an orta seviyede oldukları için tutabiliyoruz. İlerleyen seviyelerde daha hayvan gibi gelecekler. Mesela şu an elektrikli zombiler geldi. Yine dev halinde. Baksanıza küçücük büyücülerin çıkarttığı kılıççılar hasar veriyor bunlara. Aa, bunların canı biraz fazlaymış. Yine tepelerinde bir şey var. Aa, o tepelerindeki şey dolduğu zaman bize elektrik atabiliyor. Arkadan da bir tane Spartalı zombi geliyor. Yine o kadar güzel bir dizilim yapmışız ki tutabiliyoruz ya. Hani şu an 3 tane dev birden yolladı. Hepsi farklı farklı özelliklere sahip ama yine tutmayı başardım. Ve bu sefer yine hayvan gibi geliyorlar. Ama ben yine yenebileceğimizi düşünüyorum. Abi şaka gibi bir tane bile asker zayiat vermiyorum. Bu nasıl oyun lan? Hani bu dünyanın en zor misyonuydu. Stick War Legacy'nin en zor göreviydi. İmkansız moddayız ha şu an. En son oyun bittiği zaman da göstereyim. Şu an imkansız modda oynuyoruz ama. Tamam zorlaşıyor zorlaşıyor. Çok fazla erkenden konuştum. Daha fazla konuşmayacağım. Aha, bir tane de zayiat verdik. Tamam abi. İçim rahatladı ya. Oyunun başından beri hiç zayiat vermeden gidiyoruz. Güzel oldu. 3 tane zayiat verdik. Düşündüğüm gibi o zaman. Oyun gitgide zorlaşıyor. Şimdi 3 tane zayiat verdiğimize göre ne basabiliriz? Bir tane bence Spartalı bassak. Bir tane de okçu bassak yeterli olur. Yine bu sefer karşı geldiler. Dörtlü geldiler. Bunlar elektrik veriyor. O elektrik çok bayağı bir canlarını götürebiliyor. Bakın yine bir tane daha askerimiz ölmüş. Oyunda bu arada çok fazla şey olduğu zaman bazen kasabiliyor. Benlik değil, oyundan kaynaklı, kusura bakmayın. Şu an bu devleri öldürmek birazcık zorladı beni. 3 tane daha asker zayiatı verdim. Hala da ölmediler bu arada. Bunlar canını mı tazeliyor? Yo. Bizim bayağı bir canımızı götürüyor. Bizim okçularımız çalışması lazım. Askerlerimi birazcık geri çekiyorum. Askerlerimi birazcık geri çekeyim. Okçuların çalışması lazım. Hatta 3 tane de askerim ölmüştü. Onlar yerine okçu bastım. Okçuları burada tutabilirsem eğer devler yaklaştığı zaman okçuların da her türlü çalışmış olacak diye düşünüyorum. Umarım tahmin ettiğim gibi olur. Gördüğünüz gibi 4 tane büyük dev şu an base'e doğru geliyor. Tamam, artık askerlerimi çıkartabilirim. Askerlerimi çıkartıyorum. Düşündüğüm gibi olsun hadi. Okçularım çıkın. Güzel, okçularım çıktı. Hepsi hasar verecek mi? Evet abi, düşündüğüm gibi hepsi şu an sıkıyor. Çok güzel. Ne geliyor başka, ne geliyor? Abi ben bunları daha yenemedim. Oha! 3 tane hayvan gibi dev geliyor. Abi şunları hızlı bir şekilde yiyin lütfen, yiyin hadi. Okçularım çalışıyor. İstediğim şeyi başarabildim ama.
Oyunda bana iyi şanslar diliyor. O ne oldu lan? Abi bana destek için bir tane büyük bir dev getirdi. Teşekkür ederim oyun. Ama bu 3 taneyi nasıl yeneceğiz? Bu hatırlarsınız ki oyunun sonundaki devdi. Oyunu bitirmek için bu devi yenmemiz gerekiyordu ve şu an bundan bize 3 tane yollamış. Ama bize de destek olması için bir tane daha farklı bir dev yolladı. Şu an öyle bir savaş oluyor ki gerçekten takip edemiyorum. Ne yapalım? Spartalı basayım. Bir yandan da asker basmaya devam etmem lazım. Madencilerim öldü mü? Madencilerimi göremiyorum ama yeterince param var gibi ya. Şu an sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum. Sadece bu devleri öldürmek bayağı bir zor olacak. Canları çok fazla. Ama benim devimin canı da çok fazla. Okçularım da arkadan çok güzel bir şekilde çalışıyor tıkır tıkır. Ben yine bu devleri yenebileceğimizi düşünüyorum. Oha! 25 askerim bir anda öldürmüşler. Basabildiğim kadar hızlı bir şekilde asker basmam lazım. Tamam yine bastım. Kılıcı falan bastım ki hızlı bir şekilde askerler çıksın, en azından ölsünler. Ben videonun başında çok erkenden konuştum çok kolay olacak diye. Böyle olacağını tahmin etmeliydim. Neyse sıkıntı değil. Şu an bir tane devi öldürebildim. İkinci devi de öldürüyorum. Çok güzel. Son bir tane dev kaldı. Bunu da rahat bir şekilde öldürürüz. Hatta şöyle yapalım. Kılıççıları çıkartıyorum. Onun yerine Spartalı ve okçu basmaya devam edeceğim. Bir yandan da büyücü bassam, iki tane de büyücü bastım. Bence böyle gayet iyi oldu. Ama oyun bana yardım olarak şu devi yollamasaydı yüksek ihtimalle ölürdük diye tahmin ediyorum. Bu üç tane oyunun son devi bizi çok fazla zorladı. Ama bunları da bir şekilde öldürmeyi başardık. Bu devim de çok güzel gözüküyor ya. Çok hoşuma gitti. Bunu ben kontrol edebiliyor muyum? Anlayamadım ama yüksek ihtimalle kontrol edemiyorum. Spartalıların bayağı bölmüş. Benim Spartalı çıkartmam gerekiyor. Çok az bir Spartalım kalmış. Okçularım var. Basabildiğim kadar Spartalı basayım. Şu an devim zaten rahat bir şekilde normal zombileri tutabiliyor. O yüzden sıkıntı yapmaya hiç gerek yok. Aha! Arkalardan zombiler çıkarmaya başladılar. Abi! Geri dönün, geri dönün. Tahmin ettiğim şey başıma geldi. Arkadan zombi çıkartmaya başladılar. Öldüremezler değil mi? Yüksek ihtimalle öldüremezler ya. Okçularım çalışıyor şu an. Abi öldürün şunları. Ne oluyor? Başka bir şey daha yolluyor. Ne yolluyorsun? Bu ne lan? Abi sen nasıl bir şeysin böyle? İki tane yolladı bir de bundan. Ne işe yarıyor bu? Çam ağacı taşıyor baksanıza. Kafasında da bir tane zombi binmiş. Devi hareket ettiriyor. Nasıl yeneceğim ben bunları? Hiçbir fikrim yok ama şu an asker dizilimim çok kötü. Çok kötü bir asker dizilimine sahibim. Şöyle yapacağım. Spartalıları siliyorum. Onun yerine şöyle iki tane daha büyücü çıkartayım. Geri kalanlara da kılıçlı asker çıkaracağım. Yenebilecek miyiz biz bunları? Aa bunlar hareket etmiyor. Anlamadım ama sadece küçük asker çıkartıyorlar. Bunlara bizim saldırmamız gerekiyor. Eğer bunları bekletirsek farklı büyük zombiler gelirse bunlarla birlikte çok güçlü olabilirler. Şimdi ne yapalım? Askerlerin biraz daha çıkmasını bekliyorum ama gerekirse ben askerlerimi şimdi üstüne salabilirim ya. Üstüne salalım askerlerime. Korkanın çocuğu olmaz. Hadi gençlerim. Hadi askerlerim. Hiçbir şekilde kostüm ve büyü kullanmadan bunu ben başarabileceğimize inanıyorum. Şu büyücülerim çıkarsa onlar da bizim çok işimize yarayabilir. Devim lütfen ölme. O kadar çok asker var ki şu an bazen arasını kasabiliyor. O yüzden çok fazla kamerayı hareket ettirmemeye çalışıyorum. Büyük devlere saldırmaya başladım. 3 tane varmış bu devlerden. Benim okçularım çalışması lazım ya. Okçularım çalışıyor mu? Okçularım da çalışıyor, tamam. Canları çok fazla. Abi canları da çok fazla. Ne oluyor lan, geri kaçıyor. Çok zorlayacak. Bu da bizi çok zorlayacak ya. Yine bir şekilde zarar veriyorum şu an. Bakın bir tanesinin canı yarıya kadar indi. Ama bir an önce bunları halletmemiz lazım. Arkadan başka bosslar gelmesin. Hala devimin yaşaması gerçekten mucize.
Ve aralarından bir tanesini indirebildim. İndirmemiz gereken iki tane daha düşman var. Ve şu an o kadar çok asker savaşıyor ki ne olduğunu takip edemiyorum. Gerçekten çok eğlenceli bir misyonmuş. Bayağı bir hoşuma gitti. Böyle bildiğiniz farklı zor misyonlar varsa onları da yorumlarda yazabilirsiniz. Başka bir asker mi yolluyorsun lan? Abi yollama lütfen, boss falan yollama. Son bir tane daha kaldı, onu da halledeceğiz ama şu an çok kırılgan bir durumdayız. 85 askerimiz var. Yine 15 tane askerimi öldürmeyi başarmış. Tamam, şu anlık boss gelmiyor. Rahatız rahatız, güzel. Oh be, ter akmaya başladı her yerimden. Zaten sıcak hava, bir de pere takıyorum. Bayağı ter içinde kaldım konuşmaktan. Evet, yine yolluyor. Ne yolluyorsun bu sefer? Tamam, bu basitti ya, bunu hatırlıyorum. Spartalı dev yolladı ama bunu basit bir şekilde yenebiliyoruz. Bize verdiği bu dev çok işimize yaradı. Aslında bize bunları vermeseydi yüksek ihtimalle zaten yenilecektik. Ama oyunda bunun farkında derken ne oldu lan? Abi basit dediğimin abisi geldi ve hayvan gibi büyük. Bu ne? Haritaya sığmıyor. Abi sen şaka mı yapıyorsun? Nasıl yeneceğiz bunu? Bu bir tane vursa bütün askerlerim ölür ki. Oha! Harbiden 112 vuruyor. Canını da göremiyorum şu an. Öldürebiliyor muyuz? Hiçbir fikrim yok. Ama onun bize bayağı bir hasar verdiğinin farkındayım. Hadi devim, sen başarabilirsin. Yenebilirsin bunu da. Siz niye duruyorsunuz? Askerlerim orada duruyor, savaşmıyor korkudan. Sadece şu yukarıdaki askerlerim savaşıyor. 88 askere düştük yine. Yine bayağı bir askerimi alabildi. Ne yapalım, yine Spartalı basıyorum. Spartaların bloklama özelliği olduğu için bayağı bir işime yarıyor, tutuyorlar. Onlar olmasa hiçbir şekilde kazanamam. Aa, altınım kalmamış, altınım kalmamış. Madencilerim ölmüş. Madenci lazım. 5 tane madenci bastım. Hala devi öldüremedik, hala öldüremedik. Arkadan çıkardığı zombiler bütün askerlerim yemiş, okçularım gitmiş. Abi bir geri çekilin, geri çekilin. Askerlerim geri çekilin. Toparlamamız lazım. Lan ben nasıl böyle bir hataya düştüm? Gafil avladı beni. Harbiden gafil avladı beni. Madenci falan da kalmadı. Çok kötü durumdayız. Çok kötü durumdayız. Devim tut. Lütfen birazcık tut. Madenci, madenci, madenci. Çıkartabildiğim kadar madenci çıkartmam lazım. Buradan toparlayabilir miyiz? Hiç zannetmiyorum ama toparlamaya çalışacağım. Şurada bir savaşmaya devam edin gençlerim. Normal asker çıkartıyorum. Başka yapabileceğim şu anlık bir şey yok. Madencilerim öldüğü için. Hatta şu madencinin bir tanesini tutayım da ölmesin ya. Abi tek atıyor madencilerime. Ya sen nasıl bir hayvansın? Sen nasıl bir hayvansın? Madenci, madenci tutamıyorum. Ben niye bunları kontrol edemiyorum ha? Tamam, aldım bir tane madenciyi. Asker çıkartmam lazım abi, yoksa biz bittik yani, bittik, bunun geri dönüşü olamaz. Orada bizi çok büyük tuzağa düşürdü. Maalesef bunu yedim. Arkadan zombilerle saldırdı. Şu an bu devi öldürebilirsek belki bir ihtimal kazanma şansımız olabilir. O yüzden elimden geldiğince tutmaya devam edeyim. Lütfen farklı dev falan yollama da şu an bana. Hadi abi, ne kadar çok canın var senin ya. Ölmen lazım artık. Aha, öldü mü? Hayır ölmedi, hala devam ediyor. Oğlum çok kötü durumdayız. Lütfen öl artık. Rica ediyorum, öl artık. Başka hiçbir şey istemiyorum senden. Ölmen lazım artık. Vurma vurma vurma. Oh, madencime vurma. Maden her şeyi yapamam. Madencime vurma. En azından Spartalarım hala bir şekilde savaşmaya devam ediyor. Ben de madencilerimi çalıştırıyorum. Arkadan da farklı bir zombi yollamıyor. Acaba son zombi mi diye bir yandan da düşünüyorum. Umarım gerçekten öyledir. Yoksa hiçbir şansım kalmayacak. Harbiden ölmüyor şu an. Sürekli asker basıyorum ama öldüremiyorum. Spartalarım da ölecek az sonra. Öldükten sonra ben hiçbir şey yapamayacağım buna karşı. Zar zor Spartalarım dayanıyor. Lütfen öl artık. Rica ediyorum, öl artık. Öyle kötü bir durumda kaldım ki. Başka hiçbir şey istemiyorum senden. Sadece ölmeni istiyorum. Dur şöyle bir şey yapacağım.
Askerlerimi geri çekiyorum. Gel bana doğru, bana gel, bana gel. Bana gel, çok güzel. Gel bana. Gel bana. Hayır git buraya gel. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gel buraya. Aa, öldürdü. Şerefsiz öldürdü, tutamıyorum da. Abi çok güçlü, çok güçlü. Madenciler de çalışamıyor ki. Ne yapacağız buna karşı? Gel bana gel bari. Gel şöyle gel. Gel. Gel takip et beni, gel. Gel takip et. Ah, takip ediyor, tamam çok güzel. Gel, belki bir ihtimal şu askerleri tutup arkadan madencileri çalıştırıp yine askerlerimi düzeltebilirim. Yani şu an başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Harbiden yani şu an tek bir Spartalı askerim kaldı. Bu da ölürse yapabileceğim hiçbir şey kalmayacak. Bana vuracağı zaman hemen yer değiştireceğim. Tamam. Bu şekilde tutabildiğim kadar tutacağım bunu. Vazgeçmeyeceğiz abi, vazgeçmek yok. Bu videonun efsanevi bir video olması için vazgeçmememiz gerekiyor. Gel bakalım tekrardan. <laughs> O kadar kötü bir durumdayım ki yapacağım hiçbir şey yok şu an. Yine tutmaya devam ediyorum. Bir şekilde belki öldürebilirim ve bu video çok efsanevi bir video olur. Ama ben bu kadar uğraştan sonra eğer başarılı olabilirsem lütfen kanala abone olun. Gerçekten videomu izleyenler ve abone olanlar arasında bayağı bir fark var. Ve bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Neyse, en azından madencilerim arkada bir şekilde çalışıyor. Tamam, madencilerim çalışmaya devam etsin. Ben birazcık böyle kasılayım, geliyorum. Abi yine savaşı başlatıyorum. Yapabileceğim hiçbir şey yok. O yüzden savaşı başlattım. Ulan devi iki vuruşta bütün canını bitirdi benim. Hiçbir işe yaramadı ki dev. Ben o kadar uğraştım. Boşa mıydı hepsi? Lan vurma. Heykele vurma. Yapabileceğim bir şey yok yani. Elimden geldiğince tutmaya çalıştım ama başarılı olamadım. Yapmam gereken şeyi biliyorsunuz. Bu videoyu bu şekilde bitiremem. O yüzden tekrardan buraya kadar oynayacağım ve geliyorum. Yaklaşık 3-4 kere denedim ama maalesef ki bu büyük devi yenmeyi başaramıyorum. Her yerim ter içinde kaldı. 2 saattir bunu <laughs> yenmeye çalışıyorum. Gerçekten imkansız modda kostüm ve büyü kullanmadan yenmek çok zormuş. Şimdi tekrardan bir deneme yapacağım. Umarım bu sefer beraber başarabiliriz. Hadi bakalım, bu sefer başarabileceğimizi ben inanıyorum. Oyun da bu arada çok kasıyor. Niye bu kadar kastığını anlayamıyorum ama acayip bir kasma var oyunda. Şimdi abi ne yapabiliriz? Arkadan zombi çıkaracak. O zombilere dikkat etmem lazım. O yüzden şöyle savunma moduna geçiyorum. Şu zombiler, arkadaki zombileri bir öldürün. Tamam, arkadaki zombileri hallettik sanırım. Kusura bakmayın gerçekten kasma için ama elimden geldiğince şey yapmaya çalışıyorum. Şu an oyun o kadar çok fazla böyle zombi çıkarttığı zaman kendisi kendiliğinden kasıyor. Yani yapabileceğim bir şey kalmıyor buna karşı. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Umarım başarılı olabiliriz. Arkadaki tamamen okçularıma güveniyorum. Okçularım tutarsa eğer başarabiliriz. Eğer tutamazlarsa yapabileceğim bir şey yok. Yani ben elimden geldiğince en iyi şekilde oynamaya çalıştım. Bir de büyü kullanmadan oynamak gerçekten çok zormuş. Neredeyse imkansız gibi bir şey yani. Artık ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Öldü mü? Öldü. Vallahi öldürdüm. Başardık. Abi sonunda başardık. 25 dakika sürmüş. Ben bunu bir de 3-4 defa oynadım. Huu. Sonunda başardık. Gerçekten başardık. Abi imkansız modda 395. misyonu bitirmeyi başardım. Hemen size de göstermek istiyorum imkansız da bitirdiğimi. Ve gerçekten bu kadar uğraştıktan sonra sizden de videoya bir beğeni istiyorum. Kanala hala abone olmadıysanız abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Beni çok sevindirirsiniz. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi imkansız modda 395. görevi bitirmeyi başardık. Ben gerçekten bu kadar zor olacağını hiç tahmin etmiyordum. Acayip zorlandım. Ama umarım izlerken sizin hoşunuza gitmiştir. Başka böyle stick varsa yapmamı istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Daha önce zombi modunda kostüm ve büyü kullanmadan 20 gün dayandığım videoyu izlemek için de şu an bitiş ekranından gidebilirsin. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.